Cebinizdeki madeni paraları harcarken aman dikkat. Çünkü cebinizde aslında önemsemediğiniz o demir para küçük bir servet bile ediyor olabilir.
Avrupa'da bazı madeni paraları farkında olmadan harcamak küçük bir serveti elden kaçırmanıza neden olabilir. Mesela iki bin yirmi dört yılına ait Mecklenburg-Vorpommern temalı D ülkesi kodu taşıyan iki euro hatıra parası internette on sekiz bin euroya kadar alıcı bulabiliyor. Hamburg Elbphilharmonie temalı iki euro hatıra parasının hatalı basımı da iki bin beş yüz euro değerinde. Yine dış kenarındaki yıldızların yanlış yöne baktığı iki eurolarda iki bin beş yüz euroya kadar değer kazanabiliyor. Sadece iki eurolar değil, diğer madeni paralar da aslında olduğundan çok daha değerli olabiliyor. Örneğin İtalya'da basılan bir sent parası arka yüzünde normalde iki sent parasında bulunması gereken sembolü taşıyor. Bu nadir para bir müzayedede altı bin altı yüz euroya satıldı.